Nice time. Hello guys, good afternoon everyone.
Kolay gelsin.
Primeiramente agradecer todos que tiveram esse trabalho, né, para eu vir jogar no Fenerbahçe, ao presidente, a toda a diretoria, por todo o esforço que fizeram. Estou muito feliz por estar aqui, é um grande clube, é um grande país, estou muito feliz por vir morar nesse país também, estou me sentindo muito bem. O clube, os atletas também, agradecer a eles que abriram a porta também para mim, me trataram super bem, então estou muito feliz com as primeiras impressões, espero que possa melhorar cada dia mais.
Bu büyük kulüpte olduğum için çok mutluyum. Öncelikle benim buraya gelmemde büyük çaba sarf eden başkanımız ve yönetim kurulumuza teşekkür etmek istiyorum. Burada olmak benim için büyük bir mutluluk. Çok büyük bir kulüp burası. Çok güzel bir ülkedeyim. Burada yaşamaktan da şimdiye kadar çok keyif aldık. Her şey iyi gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. Kulüp çalışanlarımız, sporcularımız, herkes beni en iyi şekilde karşıladılar. İlk izlenimlerim çok güzel, çok mutluyum. Umarım üzerine koyarak devam ederim.
Aygün Bey.
Cara, os adeptos são maravilhosos, é impressionante jogar dentro de casa aqui, a torcida vem, vibra todo o tempo, sempre, sempre junto com os jogadores, sempre brigando ali. Então, gostei muito dos adeptos, espero que toda temporada seja assim também.
Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi başka Türk takımlarının da ilgisi vardı. Sadece Türk takımlarının değil, İngiltere'den bazı takımların ilgisi vardı. Farklı ülkelerden bazı takımların ilgisi vardı. Ama Fenerbahçe bana gelip kafalarındaki projeyi ve hedefleri anlatınca ben buraya gelmek istedim. Çünkü bana sunmuş oldukları proje, bana söylemiş oldukları hedefler çok hoşuma gitti. Çok ciddi bir şekilde yaklaştılar bu transfer döneminde. Aynı zamanda taraftarlarımız da benim buraya gelme kararı vermemde en etkileyici sebeplerden biri oldu. Çok mutluyum bu tercihi yapmış olmaktan dolayı. Taraftarlarımız harikalar. Evimizde oynadığımız maçlarda harika bir atmosfer yaratıyorlar. 90 dakika boyunca bağırıyorlar, takımlarını destekliyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Umarım sezon boyunca bu şekilde devam eder.
Thank you. Süleyman Bey.
Um bom jogo e buscar vitória. Estava um pouco sem ritmo de jogo nesse primeiro jogo, queria ter jogado os 90, mas infelizmente estava um pouco sem ritmo, mas aos poucos eu vou me adaptando novamente, adaptando ao calor e logo mais já estarei 100%.
Maalesef atmış olduğum gol iptal edildi. Aslında çok güzel bir goldü. Eğer o gol sayılmış olsaydı benim için çok iyi bir başlangıç olurdu. Ama en önemli şey gol değil, bizim o maçtan 3 puanla ayrılmış olmamızdı. Çünkü zor bir maç oynamıştık. Rakibimiz çok iyi savunma yaptı. Geride zaman zaman savunma hattını beşlediler. Onlar da maçı kazanmayı çok istiyorlardı. Çok istekli oynadılar. Ama biz takım olarak iyi bir maç çıkarttık ve istediğimiz galibiyeti aldık. O maçta benim henüz maç ritmim çok fazla yoktu. Dolayısıyla 90 dakika oynamak istememe rağmen bu mümkün değildi. Yavaş yavaş hem ritmimi kazanacağımı düşünüyorum, hem buradaki hava şartlarına alışacağımı düşünüyorum. Maç maç en kısa zamanda %100'e ulaşacağımı düşünüyorum.
Edison.
Teve propostas de outras equipes, grandes equipes também, mas eu escolhi o Fenerbahçe.
Demin de belirtmiş olduğum gibi buradan ilgilenen başka kulüpler de vardı ama bu süreci menajerim üzerinden yürüttüler. Menajerimle konuştular, menajerim üzerinden bazı tekliflerde bulundular. Menajerim o teklifleri bana iletti. Kaç kere aradıklarını bilmiyorum açıkçası ama teklif olduğu doğru ama ben buraya, bu büyük kulübe gelmeyi tercih ettim.
Oğuzhan Bey.
Roberto Carlos, o Deivid também <laughs> jogou aqui, né? Então, eles marcaram seu nome sim na equipe Fenerbahçe. Eu quero ser importante aqui também. Quero... É difícil, né, falar para ser importante como eles. Eles foram grandes jogadores aqui, mas com certeza quero também marcar meu nome na história do clube e buscar os títulos com essa camisa.
Öncelikle Twente karşısında oynadığımız maç bizim açımızdan iyi bir maçtı. Twente de iyi bir takım. Aslında maça da iyi başladılar. 1-0 öne geçtiler. Fakat biz sonucu lehimize çevirmeyi becerdik. Kırmızı karttan sonra işler bizim için biraz daha kolay oldu. Oyunu kontrol edebildik ve istediğimiz sonucu alabildik. Fakat henüz hiçbir şey belirlenmiş değil. İkinci maçı oynayacağız ve oradaki maçın da zor olacağını düşünüyorum. Orada turu geçmek istiyoruz. Bu turnuvayı tabii ki kazanmak istiyoruz. Çünkü Fenerbahçe yarıştığı her kulvarda şampiyonluk hedefler. Bu turnuva içinde farklı bir şey söz konusu değil. Belirtmiş olduğunuz gibi Alex, Roberto Carlos gibi isimler, hatta Deivid ve birçok Brezilyalı bu kulüpte oynadılar ve çok önemli işler başardılar. İsimlerini bu kulübün tarihine geçirebildiler. Ben de bunu çok istiyorum. Bu kulübün tarihinde önemli bir oyuncu olmak ve kupalar kazanmak istiyorum.
Selin Hanım.
Disputar, buscar os títulos. Eu mesmo com 30 anos ainda sou ambicioso, quero ganhar sempre, quero buscar os títulos. Então esse foi também um dos pilares do projeto para eu me unir ao Fenerbahçe.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Umarım başarı dolu bir sezon olur kulübümüz için. Evet, konuşmaya Mario ile başlamıştık. Transfer süreci Mario ile başladı. Kendisi menajerimle iletişime geçti. Daha sonra kendisiyle konuşmaya başladık. Benim buraya gelmemdeki en önemli sebeplerden biri, demin de belirtmiş olduğum gibi, onların bana kulübün hedeflerini iyi bir şekilde açıklamalarıydı. Aynı zamanda Okan da Manchester'a gelmişti. İkisiyle çok fazla konuşma fırsatı bulduk. Onlar bana bu sene kupalar kazanmak için çok güçlü bir takım kurmayı hedeflediklerini belirttiler. Ben de 30 yaşında olmama rağmen hala çok hırslıyım. Hala bir sürü kupa kazanmak istiyorum. Dolayısıyla bu kulübün kazanmak istemesi ve güçlü bir takım kuracak olması benim buraya gelmemi Sağlayan baş sebeplerden biri oldu.
Ahmet Bey.
Vamos fazer de tudo para buscar esse título, vai ser importante para os atletas e para os adeptos também. Então, sabemos dessa importância e, como eu falei, estamos todos num só caminho, estamos todos juntos numa só direção e, como eu falei, tomara que seja uma temporada abençoada e que dê tudo certo para nós.
Eğer ben gol atarsam o müziğin çalmasını isterim tabii ki ama benim için en önemli şey çalan müzik değil, takımın goller atması ve takımın oynadığı maçları kazanması. Çünkü hedefimiz şampiyon olmak. Belirtmiş olduğunuz gibi uzun yıllardır Fenerbahçe şampiyon olamıyor ve biz bunun öneminin farkındayız. Hem sporcular olarak farkındayız, hem camia olarak farkındayız ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu hem biz sporcular için çok önemli, hem kulübümüz, hem taraftarlarımız için çok önemli. Biz doğru yolda olduğumuzu düşünüyoruz. Bu yolda yönetimimiz, takımımız, taraftarlarımız hepimiz birlik olmuş bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Umarım bizim için güzel bir sezon olur.
Doruk Bey.
De quem fizer gol, todos nós vamos ganhar. Então esse é o lema mais importante e acho que todos entenderam isso. Eu cheguei para ajudar também a equipe e eles entenderam esse ponto também.
Oynamış olduğum ilk maçta tabii ki de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ama hala takım arkadaşlarımı tanımam gerekiyor. Oynamış olduğumuz oyun sistemine alışmam gerekiyor. Yavaş yavaş bunu atlatacağımı düşünüyorum. Her geçen gün takım olarak daha iyi olacağımızı biliyorum. Saha içerisindeki uyumu şu şekilde açıklıyorum. Hepimizin kazanma isteği, hepimizin kazanma hırsı. Takım olarak aynı hedef doğrultusunda savaşıyoruz ve bu kazanma isteği saha içerisindeki uyumu yaratıyor diye düşünüyorum. Camia olarak birlik olmuş durumdayız şampiyon olabilmek için. Bizim için kimin iyi oynadığının, kimin gol attığının önemi yok. Hepimiz kazanıyoruz takım kazandığı zaman. Herkes de bunun bilincinde. Ben de buna yardım etmeye geldim.
Son soru Ünal Bey.
Ah, verdade.
Gençtir.
Ah, falei sim, desejei boa sorte para ele. Ele está indo para um grande clube também na Inglaterra. Indiquei para ele alguns lugares para morar e também falei com ele que chove muito, não tanto quanto aqui, mas ele vai ser muito feliz lá com toda certeza.
Kendisi çok iyi bir kaleci. Buraya takımımıza yardım etmeye geldi. Tıpkı ben ve takıma diğer yeni katılan oyuncular gibi. Aslında herkes birbirinden bir şeyler öğreniyor ve hepimiz takıma katkı sağlayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz ve bu sene çok güçlü bir takım oluşturulduğunu düşünüyorum. Bu takımın tarih yazabilecek koşullara sahip olduğunu düşünüyorum. Biz şampiyon olmak için savaşacağız. Elimizden geleni yapacağız. Buna eminim. Umarım bizim için iyi bir sezon olur ve istediklerimizi başarabiliriz. Altay giderken kendisine iyi şanslar diledim. İngiltere'nin büyük bir takımına gidiyor. Ona bazı yaşayabileceği semt önerilerinde bulundum ve tabii ki çok fazla yağmur yağdığını söyledim ama hiç şüphem yok ki orada çok mutlu olacak.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Obrigado.
İyi akşamlar.
Acabou.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Senin fotoğraf çekiyoruz.